Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Konya Akşehir'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de Hane Giyim'e konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Hasan Bey bulunmakta. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsın? Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Buradan neler aktarmak istersiniz bizlere?
Akşehir'de ben abiyeciyim.
Evet.
İnsanların özeline hitap ediyoruz. Osman Bey, İstanbul Osman Bey çalışıyorum.
Evet.
Daha çok abiye ağırlıklıyız. Fakat günlük kıyafetlerimiz de bulunmakta.
Bulunmakta. Burada gerçekten Akşehir, yani Akşehir'e baktığınız takdirde küçük bir yer ama çok özel tasarımlarla buradaki halka hizmet etmektesiniz. Çok özel seçkin markalarla çalışıyoruz ve özel yerlerden getirtiyoruz. Yeri olan yerlerden getirtiyoruz aslında.
Evet, evet.
Peki Hasan Bey, buradaki bu hizmeti sunarken dikkat etmiş olduğumuz hususlarımız nelerdir?
Bayanlar kendilerini özel hissetmesi gerekiyor. Onlara özel hissedeceği kıyafetleri seçiyoruz.
Evet.
Onların giyim tarzlarına göre birebir kendimiz tasarımlarımızı giydiriyoruz. Müşteri de memnun kalıyor. Birebir biz ilgileniyoruz.
Evet. Peki bu sektördeki diğer işletmelerden ayıran özelliğiniz nedir?
Farklı tasarımlar, daha özel kıyafetler, bunlar
Evet. Yani buraya gelen müşteri aslında kendine uygun, bedenine, tarzına uygun kıyafeti bulabiliyor, abiyeyi bulabiliyor ve böylelikle buradan mutlu ayrılıyor.
bedenini bulabiliyor. Evet.
Hasan Bey de özel bir ilgiyle onları e, uğurluyor.
Uğurluyorum.
Gerçekten çok önemli bir durum. Çünkü e, baktığınız takdirde abiye denilince özel günler akla geliyor. Ve insan o özel gününde çok özel olmak, özel hissetmek istiyor.
Muhakkak.
Bu özelliği de bu tarz abiyecilerde bulmaktayız aslında.
Muhakkak.
Çok da özel markalarla çalışıyoruz burada. Hasan Bey, geleceğe yönelik hedeflerimiz muhakkak vardır. Hedeflerimiz neler?
Daha büyük bir mağaza, daha kaliteli ürünler satmak, daha güzel hizmet verebilmek.
Evet. Daha büyük bir alanda daha çok kişiye hizmet verebilmek.
Daha muhakkak, muhakkak.
Peki bünyemizde gelinlik var mıdır?
Gelinliğimiz var. Gelinlik sipariş üzeri çalışıyoruz.
Evet.
Katalogdan beğeniyor. Firmamızdan biz bir hafta içerisinde teslim ediyoruz.
Evet, özel tasarım gerçekleştiriyor muyuz burada?
Yok.
Özel tasarımımız yok.
Yok.
Burada zaten gelen müşteri kendine özel tasarımlar bulabiliyor.
Yok. Bulabiliyor.
Buna da ihtiyaç duymuyoruz.
Bulabiliyor.
Hasan Bey, peki burada kaç kişilik bir ekiple kaç metrekare alan üzerinde hizmet veriyoruz?
yüz yirmi metrekare iki katlıdır mağazamız. Bir satış danışmanımız var. Eşim ve ben. Üç kişiyiz.
Evet, yani birebir ilgilendiğimizde buradan belli oluyor.
Evet.
Bizlere nasıl ulaşabilir?
Selçuk Mahallesi, yirmi dört Ağustos Bulvarı, numara elli beş, Taksim A, Akşehir. Telefon numaramız sıfır üç yüz otuz iki sekiz yüz on üç altmış iki seksen bir.
Çok yakınınızdayız diyoruz ve Akşehir buradan bayanlara mükemmel bir hizmet sunmaktayız. Buraya geldiğinizde doğru adrese gelmiş gibi olacaksınız. Ben bunun garantisini veriyorum sevgili izleyiciler, bir bayan olarak. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılarınız daim olur.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Konya Akşehir'de bulunan Hane Giyim'den seslendik. Yetkilimiz Hasan Bey gerekli bilgi aktardı. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, özel gününüz varsa, özel hissetmek istiyorsanız doğru adrestesiniz ve bizlere de ulaşmak istiyorsanız, bu civardaysanız altta geçen telefon numaramız ulaşabilirsiniz. Söz Merkez Stüdyolarına.